Nazlı Amarat podyumda. Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Hepsi senin tasarımın mı?
Bu eteği aldım hafta sonunda.
Hı hı.
Sonra işte onun üstüne bu ceketi uydurdum. İşte böyle bir mayo yaptırdım.
Bu ceket var mıydı, diktirdin mi?
Önce bir ceket diktirdim. Şu kumaş elimde vardı.
Hı.
Şunlardan esinlenip. Sonra ceketi aldım elime kestim.
Niye?
<laughs> Bunu uydurayım diye. Bu böyle daha salaş bir şey ya.
İnanamıyorum.
O yüzden Fashion Week'e gideyim dedim.
Peki. Ya senin üretimin mi?
Evet evet benim üretimim.
Etek dışında.
Etek dışında.
Etek dışında. Nereye gidiyorsun?
Ama eteğin Fashion Week'e gideyim dedim.
Peki, gel bakalım. <clears throat> Nazlı Fashion Week'te moda haftası diye de belirtelim. Zeynep.
Küpelerin çok güzel. Üstündeki kaban mı? İşte ceket harika.
Teşekkür ederim.
Ama <laughs> yani o içindeki etekle o ceketi bence mahvetmişsin. Body, body çorap değil mi altındaki? Bunu nasıl yapmalıydım biliyor musun?
Evet.
O ceketi, e, boyfriend bir kot, içine bir tişört, altına çok tarz botiler.
Ama ceketi yapmamın nedeni bu eteğin kemer gibi bir şey olması. Çok açık çünkü. Onu kamufle etmek için yaptım. Hani uzun bir şey olsun diye. <laughs> Kamufle etmek için yani.
<laughs> Ivana sipariş etti.
Yani o küpeler hani bir şey yapmaya çalışmışsın evet ama zaten direkt o ayakkabılar bununla olmamalı bence.
Hı.
Böyle tarz ayakkabılar olmalıydı. E, Evet tarz görünüyorsun ama detaya girdiğinde sorunlar var.
Yani çok parladığı için mat olsun istedim. Hı hı.
Yüzüklerini de çok beğendim.
Teşekkürler.
<laughs> Nihal.
Ee, ben aslında çok beğendim. Arkadan çok beğendim ama. Öne döndüğünde e, şey asimetrik ya ceketin.
Hı hı.
Eteği daha düz isterdim. O da asimetrik. Bence biraz asimetrik kesim kötü kötü olmuş. Sadece ceket olsaydı, eteğin düz olsaydı on numaraydı bence.
Amaç eteği giymek.
Gülay.
Saçların, makyajın ve ceketin çok güzel. Onun dışında olmamış bana göre.
Teşekkürler. Peki.
Peki, hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Nazlı Hamarat gelmiş.
Evet, ben geldim. <laughs>
Kimsiniz, kimlerdensiniz, nereye gidersiniz?
Hamaratlardanım. <laughs> Defileye gidiyorum.
Evet, o pardi, üstündeki o pardüsü çok tarz olmuş. Ee, fakat o tarzın içinde o dekolteyi sevmedim.
Teşekkür ederim.
Böyle bir anlamsız geldi bana.
Bunu mu?
Ee, abiye geldi, niye bilmiyorum.
Mat kumaştan mayo yaptırdım sadece.
Yani göğsün görünsün istemiyorum orada. Böyle yukarı çek.
Çok kapalı ya, biraz açayım dedim.
E zaten senin saçın ayna gibi.
<laughs>
E nereye gidiyordun?
Defile.
Defile.
Hı hı.
Hmm, defileye gidiyorsun. Galiba genç tasarımcıların defilesine gidiyorsun. Yani böyle giyindin.
<laughs> Olur.
Öyle. <laughs>
Fashion Week. <laughs>
Fashion Week diyorsun ha? Yani Fashion Week'te de o topuzlarınla olmuyor.
Bu topuz şey,
Şuraya bak, ne yapsaydın, bir şeye dolasaydın siyah. Böyle bir gözlükler taksaydın.
salaş bir topuz yaptırdım. Gözlük takmadım. Evet, unuttum gözlük takmayı.
Yani bir, bir, bir öyle.
Ama küpelerle de gözlük hani büyük bir şey olur mu bilmiyorum.
Ay, ay Nazlı, ne diyorsun sen?
Büyük bir gözlük takacaktım aslında da.
Büyük değil, tarz bir siyah, simsiyah gözlük diyorum.
Hı hı. Siyah işte, evet.
Yani ay o burada bu o topuzun falan seksenlerin önü gibi.
Ya dağınık yaptırdım.
A- Ay beğenmedim yani.
Salaş.
Söyleyeceklerim bu kadar Nazlı, havalısın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Havalısın yani.
<laughs> İyi, bunu duydum yeter.
Sürprizli kadın. Sürprizli kadın.
<laughs> Teşekkürler.
Havalı sürprizli kadın. Evet. Ben bu paltonun altında böyle yırtmış kotlar, tişörtler falan filan, deriler falan şey daha sevinirim. Ama Nazlı, senin tarzın biraz daha gösterişli olduğu için Jane etek, Jane değil mi?
Hı hı, şurada parlak var.
Jane.
Ha, Jane, evet.
<laughs> Jane etek.
<laughs> Jane etek.
E, paltonun zaten sevdim dedim. Ama üzerindeki keşke balıkçı yaka, dekolte olması ya da balıkçı, yani eğer bir şey mini giymek istiyorsan ben senin bacak teni görmek istiyorum.
Hı. İşte çok kısa olduğu için simsiyah yaptım.
Simsiyah oldun. Eh, bacak açacaksın bunun altında. Eğer o tarzda giymek istiyorsan.
Ama açsam çıplak geldiniz derdiniz.
Yok, o etek değil. Bak, balıkçı yaka, mini siyah elbise ya da bordo ya da neyse. Balıkçı yaka çok sade. Belki o kollar var ya, böyle parmağınla geçiren bir elbiseler falan oluyor ya kolları.
Hı hı. Benim aslında amacım bu etekle hani böyle bot falan giymekti ama o kadar açık ki hani burada cesaret edemedim.
Hmm. Bak bu botlar yanlış zaten. Boyunu kesiyor.
Hani topuksuz bot giymek istedim.
Kalın gösteriyor e, bilekleri. Çünkü e, şey dar.
Opak çoraplı olmadı mı?
Bak opak çorapta o şey zaten göremiyorum tam ne kadar şey olduğunu.
Hı hı. Yok etmek istedim.
Ama dedim ki hiç Siyah opak çorap giymeseydin çok daha iyi olurdu. Bacak görmeliyim. Çünkü arkasında simsiyah, yani böyle bir küp gibi şey duruyor.
Hı hı.
Yani o güz- göremiyorum teni. Anlıyor musun?
İşte göstereyim.
Siyah elbise, o eteğine zaten o kadar şey e, aşık olmadım.
Çünkü burası transparan gibi böyle.
Hmm.
O yüzden.
E, biraz daha uzun yapsaydın o zaman e, opak opak çorap giymek gerekiyordu yani.
Ben yapmadım, aldım. İşte o yüzden ceketle kom- kamufle ettim. Üzerine aynı kumaştan böyle ceket yaptım. Arkasını kamufle ettim. Bu kemer gibi bir şey anladığım kadarıyla.
Evet, bu etekte değil zaten, aksuar.
Evet, hı hı. O yüzden opak çorapla sanki böyle tayt giymiş gibi yaptım.
Hmm. Yani fazla dekolte geldi bana. Dediğin gibi ten lazım ya, ten giy olursa o zaman çizmeler diz üstünde falan.
Hı hı.
Biraz renk lazım altında.
Tamam peki.
Ten rengi yani.
Bacak. <laughs> Tamam, bacak gösteririm.
Bacak.
Fashion Week tım.
Evet.
O da kurbanı olmuşsun.
<laughs>
O eteğin korkunç. Tek güzel şey üstündeki o palto. Onun dışında hiç beğenmedim Nazlı. Yani illaki bir Fashion Week'e gidiyorum, moda haftasına gidiyorum filan bir değişik bir şey giyince şap yapıştırıyorsunuz. Hepiniz yapıyorsunuz bunu.
Değişik.
Ben de- defilelere katılıyorum. Böyle abuk sabuk giyinen insanlar yok orada defile izlemeye gidip de. İllaki hiç yok.
Yani evet.
Hatta olabildiğince cool, olabildiğince sakin giyinirler ki çok podyumun önüne çıkmasınlar diye.
Dikkat çekme. Evet.
Yani bu
İşte yurt dışından bakınca biz de gaza geliyoruz. Hani yurt dışında böyle çok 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 farklı gidiyorlar ya.
yo, yurt dışında da yani farklı gidiyorlar. Evet, birkaç kişi, çok ünlü isimler.
Hı hı.
Onun dışında star olmayanlar çok sadelerdir her zaman. Çok
Ve onlar zaten tasarımcı izledi, defilede tasarımcı şey giyiyorlar.
aynen tasarımcının parçalarını giyerler giderler.
Hı hı.
Ama ben beğenmedim bugün. O eteğinden mütevellit.
Nazlı için kararları alabilir miyim? Nurella.
Şu önünü bir kapa bakayım. Evet. Ay bak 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 bak.
Dekoltemizi de kapatalım değil mi?
Bak astroliste bak sen. Ay bu kadın hoşuma gidiyor benim ya.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bu bak böyle hoşuma gidiyor tarsın baby.
Çok teşekkürler.
Ivana.
O da kapat dedi, ben çıkar diyorum.
Ben
<laughs> Çıkar bana ver tarzayım sana. <laughs>
Aa o istiyor bak onu.
<laughs> veririm ama yayından sonra, çünkü arka tarafımı kapatıyorum.
Tamam canım.
Tamam.
Aa biz yine başladık.
Odada görüşürüz.
Fakire sadaka. <laughs>
<laughs> Ama parası var, kendi yapıyor.
Kendim yaptım bunu.
Kendi yaptı.
Benim, benim tasarımı Ivana Hanım'ın giymesi büyük gurur verir
Müşteri müşteri.
E bana da yap bir
bana.
Canım benim bir
Çok
tane.
tanem.
teşekkür ederim.
Bana da yap canım bir tane.
Yaparım. Ay modacıya yani <laughs> designer'a böyle bir şey yapmak
Aynen. Bence de çok çok cool.
Aa ne var yani?
<laughs> haddime değil o kadar. Ama Ivana Hanım beğendi, gurur duyarım.
Estağfurullah olur. Ay ben pazardan alıp giyiyorum be deliler.
En güzeli.
Size yapmak haddime değil.
Ama pazardan alıp düğmelerini çıkarıyorum.
<laughs>
Bir düğme takıyorum.
Evet. Ve fark yaratıyor benim baby.
Kemal.
Bak sana baby dedi.
Herkes verdi mi karar?
Evet.
Ha. Ben de
Yıldız.
Aa.
ben de verdim karar.
Yıldız.
Beğenmediniz.
<laughs>
Peki.
<laughs> Yıldız aldım ama.
Yıldız aldı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kemal tarzı isim dedi. Seni yerine alıyorum.
Bana bu şarkılar hep annemi hatırlatıyor.
Özden Cerrahoğlu podyumda.